Heval, gitmemiz lazım.
Tamam. Çekilin. Hadi hadi. Bırakın onu. Bizi yavaşlatın.
Yarası hafiftir Heval, biz taşırız.
Size bırakın dedim, duymadınız mı? Şimdi taşıyacak bir şeyiz kalmadı. Yürüyün. Bunların silahları nerede?
Arıyoruz Heval. Birkaçını da bulduk.
İşbirliği yapılmasın. İşbirlikçiliğe ödün verilmeyecek dedik. Ama gelip ne görüyoruz? Basit çıkarlar karşılığında büyük bir savaşı satıyorsunuz siz. Bunun hesabının sorulmayacağını mı sandınız? Ha? Ne sandınız? Sen vur şunları. Ne bekliyorsun? Vur şunları. Vur şunları hemen. Suya vur şunları dedim.
Vuramam.
Ne demek?
Vuramam.
Akraban mı? Hangisi? Sana hangisi dedim?
Benim.
Güzel. Vur şunu.
Suriye'den gelip burada kardeşi kardeşe vurduruyorsun.
Kapa çeneni!
Doğru söyleyin.
Demek öyle.
Evet. Sen yabancısın, tamam mı? Ama o benim akrabam. Hem de öz be öz akrabam.
Akraba yoksa sorun yok.
Alçak herif. Alçak.
Benim akrabalıktan anladığım, benim kardeşlikten anladığım ideolojik bütünselliktir. Başka hiçbir şey umurumda değil. Anlaşıldı mı? Anlamayanlar için bir daha anlatalım.
Akrabasını özleyen var mı başka? Sen de bunun hesabını vereceksin. Yargılanacaksın.